Şimdi hepinizin bilmesi gereken üç tane kavramdan söz etmek istiyorum. Öfke, direnç ve geçişkenlik. Ne kadar fazla e, tanırsak öfkemizi o kadar onun üzerinde hakimiyet kurma şansımız olur. Öfkelendiğinizde şunu yapma şansınız var. Öfkelendiğinizde kendinizi analiz edebilirsiniz. Şu anda hangi kaslarım kasılı? Biliyor muyum ben? Boynun niye tutuluyor? Falanca gün boynun tutuldu. Niye tutuldu? Belin tutuldu. Niye tutuldu? Bunlar birbiriyle alakalı. Duygularla vücut alakalı. Hepsinin e, streslerin vurduğu yerler başka başka. Bunlar tespit edilmiş. Mesela aileyle ilgili sorunlar boyuna e, daha çok vuruyor. Boynu içeriye doğru kıstığınızda daha fazla büyük direnç taşıyorsunuz. Sırtınızın, omurganızdaki ilk üç omur parasal sorunların genellikle vurduğu alanlar. Öfke, direnç ve geçişkenlik. Ne kadar geçişken olabilirseniz o kadar e, sağlıklı olmaya yakın olursunuz, sağlıklı olursunuz, sağlığınızı bozmazsınız. Öfkelendiğinizde o zaman bir iç analiz yapacağız. Hangi kaslarım kasılı? Konuşabiliyor muyum? Boynum, yüzüm ee, her zaman olduğundan farklı mı görünüyor? Nasıl? Kollarım, bacaklarım, midem. Bunların analizini kısaca yapmak sizi o bulunduğunuz durumla bütünleşmekten birazcık alıkoyar. Öfke, öfke varsa direnç var. Direnç, o zaman siz neye direndiniz? Karşınızdakinin bir işi daha iyi yapması gerektiğine mi e, bas bas e, bağırmak istiyorsunuz? Böyle bir şey yok. Sizin gibi yapamayabilir. Farklı koşullar olabilir. Ne bileyim, trafiktesiniz ve karşıdaki gerçekten araba kullanmasını bilmiyor olabilir. E, öfke, direnç. Siz onun öyle olmasına direnerek kendinizi e, onun bir parçası, onun beceriksizliğin bir, bir parçası yapıyorsunuz. Halbuki öfke, direnç ve usta ne yapar? Usta geçişken olur. Usta acısının ve öfkesinin fevkalade farkında olur ama inanılmaz geçişkendir usta. Kendi üzerinde kontrol sahibi olan insan geçişkenliği e, küçük olaylardan başlayarak öğrenmiş insandır. Hep aynı görünür. Aynı görünür, aynı yüzünde ifadeler var ama e, şeyde Tayland'da bir e, tapınakta bir sürü Buda heykeli var yan yana ama e, bereketsiz yılların hepsi birbirine çok benziyor. Budası Üzüntüsü, e, sanatçı o üzüntüyü çok derinden, o kadar gizli olarak vermiş ki. Çünkü eğer siz Buda'sanız, Buda olmuşsanız, Budaysanız, o hemen her türlü durumda geçişkensinizdir. Yani dışarıdan birisi bunu algılayamaz. Onu kaldırırsınız. Haltercisiniz. Öfke, direnç ve geçişkenlik. Ne kadar olgun insan o kadar geçişken. Yani öfkesini kontrol altında tutuyor, bünyesi ondan zarar görmüyor, halteri kuş gibi kaldırıyor. Hepinize sevgiler, mutlu günler.